Evimizde prizde toprak hattı varmı? Şimdi bakın, burası faz. Kalemle de görüyoruz. Burası faz. Burada ne kadar? 234 voltumuz var. 234 voltluk bir enerjimiz var. Şimdi sağ taraf fazdı. Sol taraftaki probu çıkarıyoruz. Toprak hattına temas ettiriyoruz. 234'ü göremezsek toprak hattımız yok demek ve doğal olarak bizim 234'ü göremiyoruz. Yani bu prizde zaten toprak hattı yok şu an burada. Yani bu odada yok hani. Bu odadaki prizde toprak hattı yok. 114-115 voltu dahi göstermemesi lazım. Yani 15-20 volt bir şey göstermesi lazım. Ama yine de yüksek gösteriyor. Çünkü hiçbir şekilde hani prizde toprak hattı, toprak kablosu yok yani. Toprak kablosu olmadığı için. Evet.